Bizim eşyam yok ki eşyam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayım. Yaman, yanımda Yaman var. Yaman hoş geldin. Ya da yani Yaman, Yaman'ın sesini duymayacaksınız arkadaşlar. Yaman yine Zoom'da ve Yaman'ı bugün deli edeceğim. Kışkırtma arkadaşlar. Yaman bunu bilmiyor ki bilse bile konuşmuyor. <laughs>
Nereden
Duyamaz ki arkadaşlar, seni duyamıyor ki. Gel la, parti şapkası takacağım. Eğlen biraz. Haha, vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki, bana ne? Oha! Yes! Lan ben de öldüm. <laughs> Yamicix. Hadi parkura girek. Göreceğim şimdi seni parkurda. <laughs> Nasıl öldün? Yaman'ın hile olduğu apaçık. Yaman burada Japsok kullanırsan yüzde yüz ölürsün. Particiler kazanmış. Particiler kazanmış demiyor. Particiler parti planlamış diyor. Yaman bak bakalım neredeyim. G G win. Ee, Yaman sana bedava eşya vereyim mi, ister misin? İstemiyor musun? Ha, bir sürü şey veririm vallahi sana. Hadi hadi yürü trade yerine. Gel. Aa, ödülünü al. Güzel mi? Atla aşağı. İntihar ettim ben. Oo, G G win geliyor bir tane. Yaman Allah aşkına nesin ya?
Ready?
Cidden Allah aşkına nesin? Allah aşkına nesin? Ciddi misin? Sence ben ne olabilirim? Bir tahmin et. Ne alabilirim sence ben? Cidden bir tahmin etmeni istiyorum. Hayır, katil değilim. Bak dürüst oluyorum, katil değilim.
Neden sen?
Abi katil değilim bak, dürüst oldum.
Tahmin ediyorum şerefsiz.
Evet. Sen neredesin? Abi gördüğümde seni şöyle bir... Aha aha aha. Murder bıçağı. Lan. Salak ya. Abi nerede şu hacker, yardım eder misin?
Ben
Haçker.
Abi zaten
Ha nasıl yani? Ulan senin... Lan. Ne? Ulan. Lan nereye ışınlandı bu? Ya ya. Ulan. Bakayım Yaman. O maskeyi nereden buldun sen?
bilmem.
Bir şey diyeceğim, saçların maskene girmiş senin.
Yani
Gelsene be. Bir gel. Girsene bir şuraya.
on beş lira vermem gerekiyor.
Ya ben boşuna mı girdim ben buraya? Lan.
Genelde
Oyunu iyice bir bug'a soktum ben. Şey oynayalım mı? Epic Mini Games. Tamam tamam join'den sen bana boş ver. Bu da bir yarışma, tamam mı? En, en az kim ölürse o kazanır. Anlaşıldı. Tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi Yaman'ın e, bin noobluğunu göreceksiniz. Müzik çok güzel bak. Sesi aç. Müzik çok güzel. İyi mi? Ben kısacağım. Video için lazım. Balık gözü çılgınlığı. Okidoki. Yaman e, en çok ölen kaybeder bu arada. Neredesin sen? Nerelere girdin?
Hı.
Lan. Neredesin? Aa, balık tutacağım. Bakalım kim daha fazla tutacak. Yaman, oyunun sonunda dürüst oluyoruz ve söylüyoruz, anlaşıldı mı? Hayır. Oltam. Oltam. Aha, altın balık. Ben bir tane altın balık tuttum, sen. Aha, bir tane daha. G G win geliyor.
Hı.
Lan. Akşama balıklar hazır arkadaşlar.
Hayır ya.
Ya oltamı bırak, şu köpek balığı oltamı çekiyor.
Hayır.
Altın buldum, yes.
Altın balığı.
Ben altın.
Kaç kaç ayar altın Yaman?
yirmi altı.
Hadi oradan. yirmi dört ayar benimki.
Ne, ne oldu?
Ben on yedi tuttum. Sen?
Ben kaç tutmuşum? Bilmiyorum.
Bakmadın mı cidden? Ulan salak seni. Ha, gel bak şey bombayla patlatılmak ister misin? Gel bak. Ben de gireceğim. İlk ben gideceğim, o yüzden ben patlayacağım. Sana sıra gelmeyecek. Gaz çukuru. Ha bu ölümlü bir şey bu arada. İlk ben gideceğim. Yaman'a sıra gelmesin. Bam. Lan. Aha Yaman. İyi misin? Neredesin? Buradayım. Zıplıyorum.
Ne yapayım?
Yaman Yaman dikkat. Ne yapıyor bu ya?
Ne oluyor nasıl? Ya bu kız oraya nasıl gitti?
Ya oyun seçiyor onu. Kontrolcü yaptı oyun onu. Aha! Öldün mü?
Hayır ölmedim.
<laughs> Keşke ölseydi ya. Yarışma yapıyoruz bu arada arkadaşlar. İlk kim ölürse kaybeder. Lan bu çocuk şaşırtmalı yapıyor. Akıllı. Da bizim kadar akıllı değilsin ya. Abi G G bu arada. Çok kolay ya. Bunda ölürsen yuh yani. Pişirilmek, pişirilmekten kaç diyor, fark ettin mi? Lan lan. Abi bu kız ne yapıyor? E tamam böyle boş boş duralım biz o zaman. Aa, çok zor amanın. Yaman öyle. Yaman yanıma gel. Bak. Haha ikinciyim ben. Yes. İkinciyim ben. Yes yes yes. Bomba isteriz. Bomba isteriz. Bombacıya gideriz. Futbol tutkusu. Ben mavi takım seçeceğim sen.
Bilmiyorum.
Yaman Yaman. Şş. Bak bombalıyorum ben kendimi. Bam. Aa olmadı ya. Aa Yaman selamünaleyküm. Ben mavi takım olacağım demiştim. Gol yiyece. Gol yersin inşallah. No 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 no. Abi ne? Ulan hayır hayır. Alayım. Abi vuramadım. Hayır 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 hayır. Oh çok iyi tuttu bunlar. Allah. Allah. Nerede bu top? Allah. Hayır. Hayır.
Yes! Abi bir gol yediniz. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Hı. Yeah. İki gol yediniz. Oh. Oh. Hayır. Çok yaşa mavi takım. Ha? Nasıl ya? Ee, <laughs> nasıl yani? Oyunu bozdun derken? Yaman ilk ben bombaya gideceğim. Haha. Hayır. Yes yes yes. İlk ben girdim. Ya neden düşüyoruz? Aa, öldürme rekoru alacağız. Kill. Aha, G G. Oha çok güzel. Lan. Abi ne yapıyorsun sen ya? Amus ya, cidden çok G G bir kızsın ya. Aşağı düştü. Ya Magic, ben seninle V S atmak istiyorum ya. Neredesin? Saklanıyorsun değil mi korkudan? Lan. Ne yapıyorsun? Hayır. Lan noob bir kıza ölemem. Heh, çok şükür. Çaylakmış adı da. Şimdi. Abi benim arkamdan Roblox işareti çıkıyor, onu fark ettim. Ya Yaman Allah aşkına. Ya cidden sen kılıçla mı dolaşıyorsun? Noob. Aa! Abi biri mermi atıyor, biri kılıçla saldırıyor lan. Abi bilmem ne kız bana taktı valla. Neredesiniz lan? Belim. Şş, Doğukan Adan'ın şeyini hatırlıyor, hatırlıyor musun? Belime devam. Artık kimse gelemeyecek. Merdiveni kırdım. Ha ha ha. Çünkü ben kötü bir insanım. Aa ben ben kazandım. Yes. Yaman en çok kill rekoru bende. bir sıfır. Kağıda not ediyorum. Yaman sıfır, ben bir. Ha. Ne oldu lan Yaman? Arkadaşlar demiştim size Yaman ne kadar noob biri olduğunu. Evet Yaman şu an şoka girdi. Alo konuş bizimle. Ay Yaman bu çok güzel bir oyun bu arada. Hani e, bir tane şey var ya, Minecraft Mount, böyle eşyaları alıyorsun, gizleniyorsun. Aa ben yakalayıcıyım. Abi seni bulacağım. Sen hangi nesnesin acaba?
Ya nereye saklandın sen? Hadi lan oradan. Allah'ım bu ne? Allah'lık yani. Hiç kimse saklanmamış ki. Hadi lan. Gördüm. Yes. Yok bu gerçek. Mm. Mm. Yes. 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 Yaman ben seni öldürdüm. Oh. Bu ne lan? Lan lan gıdı lan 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 gıdı lan lan samsak döveci. Gümbüdü gümmam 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 ebe gümbedi. Vurdum. Şunu yakalamadım. Yes yes yes. Yaman iki sıfır. iki sıfır Yaman. Ne düşünüyorsun? Konuş bizimle. Yaman konuş. Bu videoya kaç bin like gelsin Yaman?
Sıfır bir.
Kaç bin?
Sıfır.
bir milyon gelsin dedi arkadaşlar. Evet istiyorum. İstiyorum. bir milyon istiyorum. Abi ne yapıyor bu çocuk? Noob. Mm, mm, mm. Abi su tesisatçı oldum ben sen.
Hiç.
Ben su tesisatçı oldum. Lan çok. Lan. Lan. Abi ne bu delikler nereden geliyor? Biri baltayla şeyi uyuyor. Abi. Abi lan noob kız noob. Ulan. Ulan yanımda bir noob kız koymuşlar. Ben ne yapayım şimdi onları?
Ondan ondan sonra birisi.
Ciddi misin sen? Lan niye bu? Lan boğuluyorum. Yaman sen. Benim belime kadar geldi. Oh be. Oh. Sen kazandın mı? Abi sen öldün mü?
Etekçiyim ki bir şey yapamıyorum.
Bir şey diyeceğim, sen takma adını koysana. Bak ben mini oyuncu koydum.
Caps Lock'u açacağım ben. Niye kapattım ki? Aha, Caps Lock. Brrr. Çık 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 çık. Oo, Yaman seninle bir V S atmamız yok mu? Açıl kapı. Amasya diye biri varmış. Abi yok, ben Caps Lock'la oynamaya alışık değilim. Aha. Aha. Aha! Ya! Abi Zoom bug'ı girdi ya. Öf. Kabul etmiyorum ben bunu. Aha yes. Abi yes. İkimiz de kazanamadık Yaman. Yaman vallahi ses çıkarmazsan çıkacağım he. Ya bak o, o sinir edici kelimeyi söylersen.
C.
Ya! Ya! Tamam arkadaşlar bunu bilmeyecek. Ha. Arkadaşlar bilmiyorsunuz siz bu kelimeyi. Ha ha. Evet. Yaman iyi bir okçu musun? Yes. Altını vurdum. Okidoki. Abi benim reloading diyor ya. Allah'ım ne kadar gıcık bir şey bu. Abi hile kullanan var bu arada. Tazı gibi her yere tarıyorlar. Bırakın beni. Yes! Ben kazandım. Evet Yaman üç sıfır. Gel yanıma, takım elbiseli oyuncu gel, video bitiyor. Ha, evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, videoma like attığınız için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın ve de bay bay.